Merhaba arkadaşlar, Abone Oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Roblox'ta beraberiz. Oyuna geçmeden önce mübarek Ramazan ayı tüm İslam alemine hayırlara vesile olsun inşallah diyoruz arkadaşlar. Ramazan ayınız kutlu olsun diyoruz. Hemen obby'ye geçiyoruz. Bu Ramazan'da da hep birlikte olacağız tabii ki. Her gün video atmaya çalışıyorum. Doğrusu her gün video atıyorum. Yorumlarınızı takip ediyorum. Lütfen siz de destek olursanız kanalıma like atıp abone olup bildirim zilini açarsanız beni mutlu edersiniz. Şimdi buradan Escape the Farm Obby oynayacağız. Yani bir çiftlikten kaçış obby'si. Şurada bir tane güzelim tatlış bir tane ineğimiz var. Bakalım bu ne diyor bize? Bla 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 yapıyor. <laughs> Oh, looks like Mix Grumpy. İstemiyormuş bizi burada yani. Kısacası gidin buradan diyor. Çiftliğini istemiyormuş bakalım. Get off land diyor. Buradan çık diyor. Git diyor. Falan filan. İşte çiftlikten kaçmamız lazım. Direnler var işte arkadaşlar. Bunların üstünden zıpladık. Şimdi ilk checkpoint'imizi alalım ve oyuna bakalım. Güzel bir şekilde gidelim derken ah o ayağım orayı değmeseydi, değmeseydi. Haydi bakalım. Şimdi abi bir kız daha öldü. Tam da karşımda. Oy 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 oy. Arkadaşlar şimdi bir daha geçiyoruz orayı. Sütler. Sütler dökülmüş herhalde buraya. Öyle tahmin ediyorum. Haydi bakalım geçtik. Mükemmel işte. Bir merdiven var. Merdivanın içinden geçiyoruz. O orada arı mı var orada? <laughs> Sol tarafta görüyorsunuz arı kovanı yapmış. Oraya da geçeceğiz. Bakalım. Şimdi arkadaşlar nereye giriyoruz? Burası neresi? O yem mi burası? Yem deposu looks like seed silo. Evet, yem deposuna gelmiştik. A tree has been growing inside. Bir tane ağaç büyümüş içeride. Use it to your advantage. Jump over the baggage. Yani onu avantaj olarak kullan. Ağacın üstünden zıpla zıpla diyor. Şimdi bakalım geçebilecek miyiz buraların arkadaşlar? Yem deposunun içindeyiz. Oo, işte bu güzel bir şekilde az kalsın beni götürüyordu oradan. Checkpoint'imizi aldık. Devam K dedik ve yukarı doğru çıkıyoruz. Farm yani çiftlik kaçış oyunundayız arkadaşlar. Bir tane ağaç var. İşte bu ağaç büyümüş. Ay düşüyordum. Ah. Ve buradan kaçmamızı sağlayacak ağaç işte bu arkadaşlar. Checkpoint'imizi aldık ve devam K diyoruz ve güzel bir şekilde buradan boruların üzerinden ilerleyeceğiz. Dikkatli olmamız lazım. İnce borular.
Aşağısı uçurum. Dikkatli bir şekilde gidiyor. Gidiyor ve sağ mı sol mu? Yukarı mı? Yukarı herhalde. Evet, buradan yem deposuna girdik. Umarım doğru yere gidiyordum. Gidiyorumdur derken. Evet, güzel güzel çiftliğin dışına çıktık. Bakalım şimdi neler neler söylüyorsun bize. Anlat bakalım. Ooh, looks like old McGrumpy won't like to do farmers. Tamam, istemiyormuş bizi burada. Use pet shop to change into farmer suit. When inside the shop into change outfit. Çok anlayamadım. Bir şey bizi yakalamaya çalışınca üstümüzü mü değiştirmemiz gerekiyormuş? Öyle bir şey anlattı. Get off here, you are not a farmer. Sen buradan git diyor. Sen diyor şey değilsin diyor. Buradan geçemezsin diyor. Sen diyor çiftçi değilsin diyor. Bu da bize yol gösteriyor. Buradan herhalde üstümüzü değiştireceğiz. Öyle bir şey anladım. Bakalım. Evet. Selamünaleyküm. Dostum. <laughs> Arkadaşım, oh, burada şömine varmış. Bunlar ne? Ha, nereye gidiyoruz ya? Allah Allah, bakalım. Şurada bir şeyler olacak. Evet. Aynen dediğim gibi arkadaşlar. Üstümüzü değiştireceğiz. Yani böyle salmıyor bizi. <laughs> Böyle salmıyor. Yani bizi salacak şekilde böyle. Tamam. Buradan çıkalım. Üstümüzü, kıyafetimizi, çiftçi kıyafetimizi giydik. Güzel de oldu. <laughs> Yakıştı. Şimdi onu kandıracağız bir nebze. Hani öyle bir oyun yapmışlar. Demiş hani kandırıyoruz. Şimdi bizi çiftçi zannedip içeri alacak. Bakalım kandırabilecek miyiz? Selamünaleyküm. Get back to work. Hadi diyor. İşe de diyor. <laughs> Şu an bizi çiftçi zannetti ve içeri saldı. Evet, açtı kapıyı bize. Güzel. Checkpoint'imizi aldık. Domuzlar var. Domuzların üstünden atlayacağız. Da atlayamadık. Çamura saplandık. Haydi bir daha başlat. En azından checkpoint almış. Aa, üstümdeki kıyafete ne oldu? Ulan ne güzel kıyafetimiz vardı ya. Öldük mü gidiyormuş kıyafet üstümüzden. <laughs> Onu da anlamış olduk. Haydi şimdi buradan yemlerin üstünden, domuzların üstünden atladık ve kapıyı aç. Evet, güzel, checkpoint'i al. Ve burada ne var? Havuç serası. Sera deniliyor bu havuç yetiştiren yerler herhalde arkadaşlar. Güzel. Burada ne var? Oy oy oy. Bakalım ne diyor? The farm is full. Bütün çiftçilik dolmuş. Need to get into factory. Hani toplanması gerekiyormuş. Bu yere git diyor. Traktörü çalıştır diyor. Hadi bakalım. Buraya gideceğiz. Traktörü çalıştıracağız. Ve toplamaya hazır bir şekilde buralarını topluyoruz. Gördüğünüz gibi hasat ediyoruz arkadaşlar. Oyun fena değil. Ben sevdim yani. Zevkli oyun. Gördüğünüz gibi kesiyoruz. Tam bir çiftçi olduk.
Hem sulama yapıyor gördüğünüz gibi sağ taraftan. Hem de biçiyor. Biçer döver deniliyor galiba buna. Anladığım kadarıyla. Şimdi buradan aşağıya gittik. Tamam. Buradan checkpoint'imizi de almış mıydık? Bunlar ne? Kılınç var burada. Take sword diyor. Allah Allah. Aha. Kılınç aldım bir tane. Bir tane de ha, buna şey istiyor. Robux istiyor. Tamam, beyaz kılınç aldık. Kılınçla The maze is full of evil farmers. He, bu bir labirent. Kötü çiftçilerle doluymuş. Grab the endless, evet. Bir tane kılınç alıyoruz elimize. Ve if you power reset. Ha, orasını anlayamadım ya. Orasını anlayamadım. Neyse. Anlayacağız şimdi. Oyuna. Aha. Aha aha. Git. Gördünüz mü? Çiftçiye bak ya. Ya sen kimsin? Sen kimsin? Arkadaşım. Keserim seni. Keserim. Keserim. Kes. Oh. Kestim. Kestim. Güzel. Şimdi bu şeyden kaçmamız lazım ya. Bu burada da bir tane var. Ne denir buna? Labirent. Şurada bir tane var. Şurada bak görüyorsunuz. Al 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 lan. Gel. Gel. Vur. Vur. Benim canımı da götürüyor ama. Ya al. Vur. Ya ben niye vuramıyorum? Git buradan. Kaç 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 kaç. Topuk topuk. Ya biz bunlardan kaçmamız lazım. Bunlarla uğraşamayız biz. Ha güzel. Orası, ona fake attım. <laughs> Güzel, hayır. Labirent. Satma. Ay ay. Ya. Buradan değil. Bak karşımızda. Aa, kaç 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 kaç. Arkadaşlar buradan kaçacağım. Elimizde kılınç keskin bile değilmiş. Adamlara hiç işlemiyor. Ha burada bir yol var. Bakalım labirentten çıkabilecek miyiz? Haydi. Burası mı acaba? Yoksa geldiğimiz yer mi burası? Umarım burasıdır. Evet, labirentten çıktık. Ulan gelsem. Sen gel buraya şimdi. Sen gelmez misin? Al. Al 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 al. Ah, öldürüyor beni ya. Öldürüyor. İçimizden geçiyor adam. Neyse ona bulaşmayalım. <laughs> Korktum. Geri çekilelim. Haydi bakalım, ne diyorsun sen şimdi, anlat. We need to water plant the... Tamam anlaşıldı. Buraya su gerekiyormuş. Sudan çim çıkacak bilmem ne. Yukarı tırmanacağız. Anladım, anladım, anladım. Tamam. Haydi bakalım. Ama nerede ki? Şu şey burada herhalde. Buradan yukarı çıkıyoruz. Haydi bu kılıncı da sokalım içimize. İçeriye doğrusu. <laughs> Artık. Bakalım şuradan atlayalım. Böyle bir şey alacağız. İşte bu karşıdaki Su şey ne denir ona? Su deposunu aldık ve buradan aşağı atlayalım. Aldık sonuçta çiçek sulama aletini ve burada çiçeklerimizi sulamaya başlıyoruz. Ve gördüğünüz gibi sarmaşık büyüyor ve sarmaşığın üstünden çıkacağız muhtemelen. Evet, buradan hemen tırmanıyoruz. Yanımızda Mick Olden arkadaşımız var. Gördüğünüz gibi o da bizimle beraber. Ona da buradan çok çok selamlar. Kurbağalar bize dil çıkartıyor. Hadi kurbağa, çek dilini içeri. Evet, güzel ki devam ki kurbağalar ben bağlamam diyerekten kötü bir espriyle buradan devam ediyoruz. Bir merdiven var. Yukarı doğru tırmanacak bir şekilde Mick Golden arkadaşımız da burada hemen ağacın üstünden derken yine düştük, paramparça olduk. Ama geliyorum. Bekle arkadaşım. Hop, buradan zıpladık. Güzel ki. Devam. <laughs> O kostümü de çok tatlı. Şirin ve olmuş. Zıplayarak gidiyor kendisi. Haydi bakalım buradan. Hop, checkpoint'imizi aldık. Yapraklara tırmanıyoruz. Ve kuş kafesin içine giriyoruz. Kuş evin içindeyiz arkadaşlar. Bakalım kuş evin içinde bizi neler bekliyor. Haydi konuş bakalım. The birdhouse let us into some mini world. Küçük bir dünyaya bizi götürüyormuş arkadaşlar. Bakalım hangi dünya bu dünya? Ay bekle bekle. Bunlar yok oluyor herhalde. Aa, düştü. Düştü. Mick Golden düştü. Şimdi tekrardan çıksınlar. Ben de başarmak üzereyim derken başarıyoruz. Güzel. Geçtik ve checkpoint'i aldık. Geliyor musun arkadaşım? Mick Olden. Mick Olden. Haydi bakalım. Gelsin. Biz de buraya çıkalım. O gelir. Arkamızdan hızlı bir arkadaşımız aynen geldi. Dediğim gibi geçer. O buradan ağacın içinden zıplıyoruz. Güzel ki. Devam ki. Checkpoint alıyor ki ve buradan hızlı bir şekilde şeye bağladık. Speedrun'a bağladık arkadaşlar. Hızlı bir şekilde geçiyoruz ve ölmüyoruz. Mick Golden arkadaşımız arkamızda, hatta önümüze geçti. Devam. Hop, buradan kuş kafesinden dışarı çıkıyoruz. İşte bu kadar basit. İşte devam. O arılara geldik. Az önce gördüğümüz arılar değil mi bu arılar? Evet, arıların üstünden zıpla. Ay, zıplayamadım. Zıplayamadım. Harbiden zıplayamadık. Bakalım ne yapacağız? Zıplayacağız mı bu sefer?
Mick Golden arkadaşımızın arkasından girdik ve arı kovanın içine girdik arkadaşlar. Ve bu sefer yapmamız gerekiyor. Sağ mı sol mu, sağ mı sol mu? Sağ dedim. Oo güzel. Ne? Sağ mı sol mu, sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Bir sol dene. Aa şans var. <laughs> Geçtik. Güzel. Haydi bakalım. Evet. Har demiş. Devam. Ay ballar ballar. Bal. Bal. Ballar bizi mahvetti. Devam. İşte bu. İşte bu. Geçtik mi? Geçtik arkadaşlar. Mükemmel derecede ilerliyoruz. 22. bölümdeyiz. Ne diyorsun sen? Click on the button to collect a umbrella. Bir tane şemsiye alacakmışık. Next stage. Ha, bu şemsiyeyle ilerleyecekmişik diyor. Hadi bakalım alalım. Umbrella. Aa <laughs> güzel. Gördünüz mü? Şemsiyeyle aşağı doğru gidiyorum. Güzel. Bu bölümü güzel yapmışlar harbiden. Şöyle bir mekanizma ilk defa görüyorum şu an Roblox'ta. Ben sevdim arkadaşlar oyunu. Sizi sevdiyseniz dediğim gibi yorumlara yazın. En çok hangi oyunu oynamamı istiyorsunuz arkadaşlar kanalda? Bildiğiniz gibi sizin sevdiğiniz şekilde kanal şekilleniyor. Buradan da geçelim. Mükemmel derecede başarılı olalım. Mick Golden. Ah ne oldu? <laughs> Düştük. Haydi bakalım. Arkadaşım. Ha geliyor da yukarıda. Bakalım. Neredesin? Nasıl düşecek bakalım. Onu izleyelim. Haydi düşüyor. <laughs> Takla atarak düştü kendisi. Selam. <laughs> Selam arkadaşım. Ay komik ya. Devam ki. Bu Roblox beni her zaman güldürüyor. Devam. Oo iki tane geliyor. Saklan. Güzel. Hemen saklanıp yukarı çıkmamız lazım. Burasını bitirerek bitirmemiz lazım. Devam. Oyun bayağı eğlenceli. Hop saklandım. Hop saklandım. İşte bu kadar. Devam. Mick Golden geliyor zıplayarak arkamdan. Buradan kapıyı açalım. Bu ne uçur? Aha güzel. Kayarak aşağı iniyoruz topraktan. Güzel ki arkadaşlar. Hop işte bu mükemmel derecede ilerledik ve şu an neredeyiz? Aa, tavukçuklar var burada. Tavuklar.
Tavuklar hop. Tavuklar yumurtaların üstünden zıpladık. Ay, zıplayamadık doğrusu. Yumurtalar, sarı yumurtalar. Devam. Devam. Haydi. Sal bizi. Hop, buradan atladım. Bir daha. Oha, niye atlamıyorsun sen ya? Niye atlayamıyorsun? İlla oradan mı atmak gerekiyor acaba? Ben direkt bunu atlayabiliyor mu? Atlayamam. Şunu atlayabiliyor mu? Atlarım. Atladım. Evet, başımı çarpıyormuşum orada ya. Neyse. Şu an geçtik arkadaşlar. Checkpoint'imizi aldık. Taşların üstünden atlayamadık. Çok güzel bir şekilde atlayamadık. <laughs> Ama atlayacağız. Atlayacağız. Hadi bakalım. Atladık. Ah be. Niye acele ediyorum? Niye acele ediyorum? Arkadaşlar size de böyle oluyor mu? Roblox oynarken ben niye bu kadar çok acele ediyorum? Hıza bağlamak istiyorum olayı ama oyun müsaade etmiyor maalesef ki. <laughs> Kendisi de öldü. Mick Olden arkadaşımız checkpoint'ini alıyor ve ölmüş durumda. Ve biz checkpoint'imizi alıyoruz. Bakalım bu ne diyor? We are in the final stage diyor. Son turdamışık. You have to kill four of the farmers. 4 tane kötü şu çiftçileri öldürmemiz gerekiyormuş. Kılıncımızı almamız gerekiyormuş. Haydi bakalım. E ile kılıncımızı aldık arkadaşlar. Çektik kılıçları. Haydi gelin ulan. Haydi aç. Aa, oradan <laughs> bitirmiyormuş. Haydi. Oo, vur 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 vur. Öldürün öldürün. Ne oldu? Ne oldu? Geç. Bir tanesini bile öldüremedim ya. Ha, tamam, iki tanesini öldürdüm. Daha iki tane daha var. Güzel. Kes. Kes. Hadi kes. Çok az canım kaldı. Güzel. Bir tane kaldı. Haydi. Öl. Öl ulan. Vur. Vur. Bir daha vur. Haydi Mick Golden sen de vur. Arkadaşım yes be. Çok az canımla. Gördünüz mü yukarıda? Canım neredeyse hiç kalmamıştı. Şu kadarcık canla geçti. We made it diye başardık. Güzel bir oyundu. Mükemmel gerçekten. Oyunu geçtik arkadaşlar. Kılıncımızı içeri sokalım. Bakalım burada ne varmış? Champetler var. Evet, gördüğünüz gibi burada <laughs> rahatlayalım biraz. Oturalım arkadaşlar. Ben Roblox oyunlarını çok seviyorum. Siz de seviyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Oynamamı istiyorsanız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Roblox oyunlar çok güzel. Aa, selamünaleyküm. Hatice de gelmiş. Ona da bir selam diyelim. Selam Hatice. Tam da videonun sonunda arkadaşlar. Mick Golden arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Mick Golden TŞK dedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikisine çok teşekkür ediyorum. Buradan selamlar olsun. Ben burada videoyu sonlandırıyorum. Siz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.